Herkese iyi günler. Yine farklı bir konuyla karşınızdayız. Bugün çocuklar daha önceki dersimizde ne yapmıştık? Destek ve hareket sistemini anlatmıştık. Eğer bu konuyu kaçırdıysanız hemen ne yapıyorum? Yukarı tarafa linkini bırakıyorum. İsteyenler oradan ulaşabilirler. Bugünkü konumuz ise çocuklar nedir? Sindirim sistemi diyoruz. Canlılar çocuklar nedir? Yaşamlarını değil mi? Sürdürebilmeleri için bir defa nedir? Enerji ihtiyacı vardır değil mi? Enerji olmadan canlılar yaşamlarını ne yapamazlar? Devam ettiremezler diyoruz. Şimdi peki canlılar bu gerekli olan enerjiyi nereden sağlıyorlar çocuklar? İşte besinlerden sağlıyorlar, tamam mı? Şimdi daha önceki yıllarda biz ne yapmıştık çocuklar? Karbonhidratlar, yani dördüncü sınıfta sizler çocuklar karbon besinleri karbonhidrat, protein, yağ, su, vitamin ve mineraller şeklinde ne yapmıştınız? Sınıflandırmıştınız. İşte orada şunu öğrenmiştiniz. Karbonhidratların, protein ve yağların enerji verici olduğunu öğrenmiştiniz. Aynı zamanda karbonhidratları vücudumuz ilk sırada ne yapıyordu? Enerji verici olarak kullanıyordu. Proteinler aynı zamanda çocuklar yapıcı ve onarıcı besinlerdi. Su, vitamin ve mineraller ise nedir? Düzenleyici besinler olarak ne yapmıştık? Sınıflandırmıştık daha önceki yıllarda. Şimdi sindirim nedir? Sindirim çocuklar besinlerin vücudumuzda kullanılabilecek kadar nedir? Bakın küçük yapı birimlerine ayrılması olayına biz ne diyoruz? Sindirim diyoruz. Peki bu sindirimin amacı nedir? Sindirimin amacı çocuklar besin maddelerini bakın hücre zarından geçebilecek kadar nedir? Küçük hale getirmektir diyoruz. Şimdi biz sindirim sisteminde çocuklar bu sindirim olayını ikiye ayıracağız. Fiziksel yani mekanik sindirim, bir de kimyasal çocuklar sindirim olmak üzere nedir? İkiye ayırmış olacağız. Gelin şimdi ne yapalım? Bu fiziksel ve kimyasal sindirim neymiş? Onu onlara bir bakalım. Fiziksel sindirim çocuklar besinlerin nedir? Enzim kullanılmadan daha küçük parçalara ayrılmasına biz fiziksel yani mekanik sindirim olarak ne yapıyoruz? İsimlendirmiş oluyoruz. Şimdi fiziksel sindirim çocuklar vücudumuza bakın ağızda dişler yardımıyla, midede mide kaslarının işte kasılıp gevşemesiyle, bir de nedir? İnce bağırsakta çocuklar karaciğer tarafından salgılanan bir safra salgısını nedir? Fiziksel sindirim gerçekleştirmektedir. Yani vücudumuzda üç yerde çocuklar fiziksel sindirim olayı gerçekleşiyor. Birisi nedir? Ağızda dişler sayesinde, diğeri de midede mide kasları sayesinde, diğeri de çocuklar nedir? İnce bağırsakta safra salgısı sayesinde nedir? Fiziksel sindirim gerçekleşmektedir diyoruz. Evet, burayı kaçırmayalım. Buralar önemli çocuklar. Bazen ne yapılabiliyor? Kimyasal sindirimle karıştırılabiliyor. Kimyasal sindirimde ise çocuklar besinlerin nedir? Enzim kullanılarak nedir? Daha küçük yapı taşlarına parçalanması olayına biz kimyasal sindirim ismini veriyoruz. Şimdi bu sindirim olayının çocuklar amacı nedir? Hücre zarından yani besinlerin nedir? Hücre zarından geçebilecek kadar e, küçük boyutlara nedir? Ulaşmasını sağlamaktır yani. Asıl maksat nedir? Kimyasal sindirimde budur. Peki kimyasal sindirim bakın çocuklar yine ağızda tükürük salgısı sayesinde gerçekleşiyor. Midede mide öz suyu sayesinde gerçekleşiyor. İnce bağırsakta ise çocuklar nedir? Pankreas öz suyu sayesinde nedir? Kimyasal sindirim gerçekleşmektedir diyoruz.
Şimdi tabloya baktığınız zaman çocuklar nedir? Besinlere bakın ne oldu? Besinleri biz karbonhidratlar, proteinler ve yağlar olarak ayırmıştık değil mi? Şimdi karbonhidratların çocuklar nedir? E, sindirimin başladığı yer neresidir? Sindirimi, kimyasal sindirimi ağızda başlar, ince bağırsakta biter çocuklar. Proteinlerin kimyasal sindirimi midede başlar, ince bağırsakta sonlanır. Yine yağların ise çocuklar nedir? E, kimyasal sindirimi ince bağırsakta başlar ve ince bağırsakta nedir? Biter diyoruz. Bakın dikkat ettiniz mi? Nerede sonlanıyor hepsi? Hepsi çocuklar nedir? İnce bağırsakta nedir? Sonlanmaktadır diyoruz. Yani bütün besinlerin kimyasal sindirimi nerede sonlanmış oluyor? İnce bağırsakta sonlanmış olur diyoruz. Sıra geldi sindirim sistemi yapı ve organlarına. Şimdi çocuklar şöyle şekle bir bakalım, dikkat edelim. Şimdi biz bir besin yediğimiz zaman çocuklar ilk önce nedir? Ağzımızda dişler yardımıyla bunları en küçük parçalar ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Oradan besinleri yutağa gönderiyoruz. Daha sonra nereye geliyor çocuklar? Yemek borusuna geliyor. Yemek borusundan bakın nereye geliyor? Mideye geliyor. Mideden sonra çocuklar ince bağırsağa gelir. İnce bağırsaktan sonra kalın bağırsağa gelir. Kalın bağırsaktan sonra ne olur? Anüsten dışarıya atılmış olur. Yani sindirim atığımız olan postal çocuklar anüsten dışarıya ne yapılmış olur? Atılmış olur. Şimdi ne yapalım? Bunları gelin çocuklar bu yapı ve organları şöyle tek tek bir incelemiş olalım. Ağızla başlıyoruz. Ağız çocuklar nedir? Bakın ağız sindirimin başladığı yerdir. Bakın önemli burası. Neymiş? Demek ki sindirim başladığı yer neresi? Ağızmış. Şimdi yapısında diş, dil ve nedir? Tükürük bezi bulunmaktadır. Şimdi burada çocuklar bakın daha önce anlatmıştık. Ne demiştik? Ağızda hem fiziksel sindirim hem de nedir? Kimyasal sindirim gerçekleşmektedir. Ayrıca bakın burası önemli. Karbonhidratların kimyasal sindirimi nerede gerçekleşiyor? Ağızda gerçekleşiyor. Bir defa ağızda fiziksel sindirim nasıl gerçekleşiyordu? İşte nedir çocuklar? Dişler veya nedir? Dil yardımıyla e, çocuklar besinlerin fiziksel sindirimi ne yapıyor? Gerçekleşmiş oluyor. E, çocuklar ağızda kimyasal sindirim nasıl gerçekleşiyordu? Gerçekleşiyordu? Tükürük salgısı sayesinde mi? Tükürük bezleri ne yapıyor? Tükürük salgısı sıvısı salgılıyor ve besinlerin bu şekilde ne olmuş oluyor? E, kimyasal sindirime uğramış oluyor. Çocuklar besinlerin bir sonraki durağı neresi? Bir sonraki durağı yutak oluyor. Bakın yutakta sindirim gerçekleşmez. Yani burada ne olmuyor? Sindirim gerçekleşmiyor. Peki ne yapıyor yutak çocuklar? Ağızdan gelen besinlerin yemek borusuna nedir? İletilmesini sağlamış oluyor. Yani bir bakıma geçiş görevi görmüş oluyor çocuklar, tamam mı? Yemek borusunda da yutakta olduğu gibi nedir? Sindirim gerçekleşmiyor çocuklar. Bu nedir peki? yirmi yirmi beş santimetre uzunluğunda kaslı bir yapıdır. Yani dolayısıyla bu kaslar sayesinde çocuklar, kaslı yapısı sayesinde nedir? Yutaktan gelen besinleri mideye ne yapmış oluyor? İletmiş oluyor çocuklar. Dolayısıyla hem yutakta hem de nedir bakın bu iki yerde sindirim olayı ne yapmıyor? Gerçekleşmiyor diyoruz yani. Buna nadir nedir? Dikkat ediyorsun çünkü sorularda çıkabilir. Çocuklar yemek borusundan sonra besinlerin bir sonraki durağı neresi oluyor? Mide oluyor. Mideden çocuklar nedir? Mide öz suyu salgılanır. Şimdi proteinler nedir? Sindirimi burada başlıyor. Yani midede demek neymiş çocuklar? Proteinlerin sindirimi yani kimyasal sindirim nerede başlıyor? Midede başlıyor.
Karbonhidratların kimyasal sindirimi nerede başlıyordu? Ağızda başlıyordu. Burayı unutmayalım. Proteinlerin kimyasal sindirimi ise nerede başlıyor? Midede başlıyor diyoruz. Şimdi midede hem fiziksel hem de kimyasal sindirim ne yapabilir? Gerçekleştirebilir. Şimdi fiziksel sindirim nasıl gerçekleştiriyor çocuklar? Şimdi mide kasları var ya, mide kaslarının kasılıp gevşemesiyle çocuklar nedir? Besinler bulamaç haline, yani böyle nedir? Daha da küçük parçaların olmuş oluyor. Fiziksel olarak parçalanmış oluyor. Kimyasal sindirimi de zaten nedir? Mide öz suyu ne yapmaktadır? Gerçekleştirmektedir diyoruz. Buna dikkat ediyorsunuz. Mide çocuklar nedir? Üst taraftan yemek borusuna, alt taraftan ise nedir? on iki parmak bağırsağına bağlıdır diyebiliriz. Bakın zaten şeklinde ne yapabiliyorsunuz? Burada rahatlıkla görebiliyorsunuz. Mideden sonraki durağımız ise nedir çocuklar? İnce bağırsak diyoruz. Şimdi ince, ince bağırsakta çocuklar kimyasal sindirimin tamamlandığı yer neresidir? Burasıdır. Yani karbonhidrat, protein ve yağların kimyasal sindirimin tamamlandığı yer neresi oluyor? İnce bağırsak olmuş oluyor. Şimdi ince bağırsakta hem fiziksel veya nedir çocuklar hem de kimyasal sindirim ne yapılmaktadır? Görülmektedir diyoruz. Şimdi ince bağırsakta fiziksel sindirim nasıl görülüyor çocuklar? Bir defa karaciğerden çocuklar bir tane ne salgılanıyor? Safra salgısı, safra çocuklar nedir? Safra şöyle yazalım. Bir safra salgısı var. Safra salgısı ince bağırsağa geliyor. İnce bağırsağa geldiği zaman çocuklar ne yapmış oluyor? Bakın yağların fiziksel sindirimini gerçekleştirmiş oluyor. Demek ki ince bağırsakta fiziksel sindirim bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. Peki kimyasal sindirim nasıl gerçekleşiyor? Kimyasal sindirim çocuklar nedir? Pankreastan bakın nedir? Pankreastan bir sıvı salgılanıyor. Nedir bu da? Pankreas nedir? Öz suyu. Tamam mı? Bu pankreas öz suyu geliyor. Karbonhidratların, proteinlerin ve yağların kimyasal sindirimini ne yapmış oluyor? Tamamlamış olur diyoruz. Bir de ince bağırsağın şimdi ne oldu çocuklar? Artık kimyasal sindirim, yani karbonhidratların, proteinlerin ve yağlar tamamen sindirildikten sonra bunlar ne oluyor çocuklar? İnce bağırsağın yapısında villus adı verilen nedir? E, yapılar vardır. Bu yapılar bu sindirilmiş olan besinleri alıyorlar ve ne yapıyorlar? Kana geçmesini sağlamış oluyorlar. Şu an zaten nedir? Villusların da yapısını ekranda ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz diyoruz. Kalın bağırsak ise çocuklar, kalın bağırsakta ne yapıyor? İnce bağırsakta ne olmuştu? Karbonhidrat, protein ve yağların sindirimi gerçekleştirilmişti. Geriye kalan çocuklar vitamin, su ve mineralleri nedir? Buradan emilerek çocuklar kana geçmesini sağlıyor. Demek ki kalın bağırsağın yaptığı iş vitamin, su ve minerallerin nedir? E, emilmesini sağlayarak kana geçmesini sağlamakta. Çünkü neden? E, vitamin, su ve mineraller çocuklar bir defa sindirime ne yapamıyor? Uğrayamıyorlar. Çünkü çok küçük yapılı besinler olduğundan dolayı bunlar direkt emiliyorlar ve kana rahatlıkla geçebiliyorlar. Şimdi kalın bağırsakların yapısında bir defa da çocuklar bazı bakteriler var. Bu bazı bakteriler, bazı bakteriler bize nedir? Ee, yararlı olan B ve K vitaminleri ne yapmış oluyorlar? Üretmiş oluyorlar. Yani bizim e, bak e, kalın bağırsaklarımızda çocuklar bu bakteriler bize nedir? B ve K vitaminini üretmiş oluyorlar diyoruz.
Son durak anüs çocuklar. Şimdi sindirim sonucu nedir? Meydana gelen atıklar vardı değil mi? İşte bu atıkların nedir? Bir şekilde dışarı atılması gerekiyor. Yani posanın çocuklar nedir? Dışarı atıldığı bölüm ise anüs olmaktadır diyoruz. Anüsle ilgili zaten bilmemiz gereken sadece bu. Başka da bir şey bilmemize gerek yok diyoruz. Şimdi besinler çocuklar nasıl bir yol izlemişti? Şöyle hemen bir kısa özetine geçelim isterseniz. Ağızda ne oluyordu? Ağızda hem fiziksel ve kimyasal sindirim gerçekleşmişti. Burada ne oluyordu çocuklar? Karbonhidratların e, kimyasal sindirimi başlıyordu. Yutakta fiziksel ve kimyasal sindirim yoktu. Yemek borusunda fiziksel veya kimyasal sindirim gerçekleşmemişti. Midede ise çocuklar ne oluyordu? Hem fiziksel hem de kimyasal sindirim ne yapıyordu? Gerçekleşmiş oluyordu. Proteinlerin kimyasal sindirimi nerede başlıyordu? Burada başlamış oluyordu çocuklar. İnce bağırsakta ise çocuklar e, nedir? Yağların kimyasal sindirimini nerede başlamış oluyordu? Burada başlamış oluyordu. Aynı zamanda e, çocuklar bütün besinlerin bakın hem karbonhidratların hem proteinlerin hem de yağların nedir? Kimyasal sindirimleri burada gerçekleşmiş oluyordu diyorduk. Tamam mı? Bunu ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Kalın bağırsakta ise çocuklar vitamin gibi değil mi? Su gibi veya ne minerallerin çocuklar emildiği yer neresiydi? Kalın bağırsaktı. Posanın atıldığı yer ise neresiydi? Anüs olduğunu ne yapmış olduk? Söylemiş olduk. Şimdi ise çocuklar şöyle yapalım. Sindirime yardımcı olan organlar var. Onlara ne yapmış olalım? Şöyle bir göz atalım. Sindirime yardımcı olan iki tane organımız var çocuklar. Bunlardan bir tanesi nedir? Karaciğer, diğeri ise pankreastır. Şimdi karaciğer ne yapıyor? Karaciğer şunu yapıyor çocuklar. Safra salgısı üretiyor. Üretmiş olduğu bu salgıyı çocuklar bakın hemen alt bölgesinde bir tane safra kesesi var. Burada ne yapıyor? Depoluyor çocuklar. Gerektiğinde ise bu safra salgısı sindirimde kullanılmış oluyor. Yani işte daha sonra çocuklar bu safra salgısı ince bağırsağa geçiyor. İnce bağırsağa geçtikten sonra ne yapmış oluyor? Yağların bakın fiziksel sindirimini gerçekleştiriyor. Yani demek ki karaciğerden salgılanan safra salgısının yaptığı iş yağların fiziksel sindirimi ne yapmaktır? Gerçekleştirmektedir diyoruz. Pankreasa bir bakalım. Pankreasın yapmış olduğu şey ise çocuklar nedir? Pankreas öz suyu üretmektir. Yani oluşturmaktır. Pankreas çocuklar bu pankreas öz suyunu ne yapıyor? Bir kanal yardımıyla bakın nedir? İnce bağırsağa dökülüyor. Daha sonra bu ince bağırsağa dökülen pankreas öz suyu çocuklar karbonhidratların, proteinlerin ve yağlar nedir? Kimyasal sindirimini gerçekleştirmiş oluyor. Yani işte bu besinlerin en küçük yapı taşlarına kadar ayrılmasını kim sağlamış oluyor? Pankreas öz suyu sağlamış olur diyoruz. Peki nereden salgılanıyordu? Pankreastan salgılanmış oluyor çocuklar. Evet. Şimdi yardımcı organlarla ilgili anlatacaklarımız da bu kadar çocuklar. Bundan sonra yapmanız gereken şey nedir? Bir konu tekrarı yapmak, ardından bol bol tekrar ettiğimiz gibi soru çözmek diyoruz ve artık bundan sonrası nedir? Size kalmış oluyor. Evet, daha bir sonraki konuda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle.